Ermenistan'da siyasi kriz yeni bir dönemece girdi. Başbakan Paşinyan, Genelkurmay Başkanı'nın görevinin son bulduğunu duyurdu ancak kriz henüz bitmiş değil. Süreç Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan da iktidar ve muhalefet partilerinden temsilcileri on üç Mart'ta himayesinde görüşmeye çağırdı. Paşinyan ise askeri yetkililerle bir araya geldi.
Ermenistan'da siyasi kriz çıkmaza girdi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Cumhurbaşkanı Sarkisyan'la arasında patlak veren genelkurmay krizine ilişkin açıklama yaptı. Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'ın görevinin son bulduğunu duyurdu. Paşinyan, Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan kararnameyi imzalamasa da kanunen belirlenen sürenin dolduğunu gerekçe gösterdi. Gasparyan görevinden alınmış sayılıyor dedi. Gasparyan'ın yerine eski Genelkurmay Başkanı Korgeneral Artak Davtyan'ı önerdi. Ancak kriz sona ermedi. on üç Mart'ta iktidar ve muhalefet temsilcilerini görüşmeye davet eden Ermenistan Cumhurbaşkanı, kararnamenin anayasaya ve belirlenen sürece uygun olup olmadığının tespiti için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Gasparyan da görevden alınmasına dair idare mahkemesinde dava açtı. Krizden çıkış için Paşinyan'ı istifaya davet etti. Bu davete Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademeleri de destek verdi. Bu ortamda Ermenistan Başbakanı Paşinyan askeri yetkililerle görüştü. Silahlı kuvvetler generalleri ve subaylarının hizmetlerine devam etmelerini istiyorum dedi.
Ուրախ եմ ձեզ տեսնելու համար, չնայած ենթասպաներ, սերժանտներ, շատ բարձր ենք գնահատում այն բոլոր ջանքերը։
Hep birlikte ortak sorumluluk üstlenmeye devam ediyoruz ifadesini kullandı. Ülkede gösteriler de sürüyor. Paşinyan'ın istifasını isteyen muhalefetin protestolar için adresi başkent Erivan oldu.
Պետք է դառնամ Հայաստանի Հանրապետության։
Göstericiler parlamento binasına girişleri engellemeye çalıştı. Polis ve eylemciler yine karşı karşıya geldi.